İşi gücü bir kenara koyarım. O zaman birebir de muhatap oluruz. Ki benim konuşacaklarım sizin konuştuklarınızın en az yüz kat üzerinde olur yani, söyleyeyim. Öyle ben sizin gibi de konuşmam yani televizyonda. Öyle falanlı filanlı cartlı curtlu konuşmam ben yani. Direkt isim vererek çok ağır şekilde cevap veririm. Girmiyorum, işim zor çünkü.
E, benle ilgili şunu söylüyorlar, hakemlerle ilgili çok konuşuyormuşum ben röportajlarda. Evet, konuşuyorum. Son oynanan lig ve Konya maçlarında verilmeyen iki tane penaltıya bir bakın. Ondan sonra konuşup konuşmayacağımı da siz karar verin. Ne yapalım, konuşmayalım mı? Vermesinler penaltıları, çalmasınlar, VAR'a gitmesinler, VAR'da oturan arkadaşlar çay kahve içsinler, muhabbet etsinler orada. Sonra biz bir mağlubiyet bir beraberlik alsak kupadan ayrılıp ligde de rakiplerimizin gerisine düşeceğiz. Böyle mi olmalı? Herhalde böyle olmasını bekliyorlar insanlar. Ben de diyorum ki böyle olmayacak. Yani daha değişik olacak bundan sonra, böyle olmayacak.
Şöyle anlatayım. Ee, benimle ilgili de sürekli Batı tele- televizyonda algı yapıyorlar programlarda. Sergen Hoca'ya niye atılmadı, niye atılmadı? Yani ne kadar meraklıymışsınız benim atılmama. Ben daha önce atıldım çalıştığım yerlerde zaten, merak etmeyin yani. Onu çok merak ediyorsanız ben atıldım daha önce. Onu söyleyeyim. Ayrıyeten de siz benim atılacağıma nereden karar veriyorsunuz? Televizyondan mı karar veriyorsunuz? Neden atılayım ben? Niye beni atsınlar yani? Niye beni zorla attırmaya çalışıyorsunuz? Bilmediğiniz konularda televizyonlarda konuşuyorsunuz anlamsızca. Kenarda ne konuşulduğunu, kenarda ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ama sadece televizyondan konuşuyorsunuz. Sergen Hoca'yı niye atmıyor, niye atmıyor? Ne oluyor yani? Ben atılınca rahatlayacak mısınız? Başınız göre mi eğilecek beni attığı zaman? Israrla televizyonlardan algı yapmaya çalışıyorsunuz. Hakem beni atsın diye. Ben de atılmayacağım, onu söylüyorum. Atılmayacağım. Hiç merak etmeyin siz. Kaybedilmiş bir şey yok, onu söyleyeyim. Savaş, savaşacağız hep beraber. Takımla beraber, oyuncularla beraber. Hiçbir şey, hiçbir zaman bırakmayacağız sonuna kadar. Onu söyleyebilirim. Benim oyuncularım savaşacak. Sonuna kadar savaşacak çıkıp. Sahada. Bu oyunu her maçta aynı oyunu oynamak için her şeyi yapacağız. Kazanmak için her şeyi yapacağız sahada. Ama sahada.
Beşiktaş'ın <clears throat> lider olmasıyla e, övünecek durumda değiliz. E, burası Beşiktaş. Beşiktaş her zaman liderliği oynar. Beşiktaş her kulvarda şampiyonluğa oynar. Bu bizim için çok övünülecek bir durum değil. Onu söyleyeyim öncelikle. Oyuncularıma maçtan önce de şunu söylemiştim. Zaferler ancak savaşılarak kazanılır. Başka türlü zafer kazanamazsın. Bizim attığımız golde de V A R diye bir sistem var Türkiye'de. Bunu getirdiler. Larin'in attığı golde daha kafayı vurmadan zart diye düdüğü çalıp faul vermek ne demek? Biz de onu anlayamadık. Sen golü ver. Eğer faul varsa V A R zaten seni çağırıp golü iptal ettirecektir. Yani böyle acemilik olmaz. Bu tamamen bir acemiliktir. Yani bu hakemlik böyle olmuyor maalesef. Sen golü verirsin, sonra sana V A R derse ki faul, gidersin, izlersin, golü iptal edersin. Çok problem değil ki golü iptal etmen. Daha adam kafayı vurmadan düdük çaldı. Biz kenarda görüyoruz yani bu normal bir şey değil. Hakem arkadaş, dördüncü arkadaş sürekli bana konuşma diyor. Ya bana itiraz etme diyor. Ben ne iş yapıyorum kenarda? Yani benim itiraz etme hakkım yok mu? Konuşma hakkım yok mu? Hakaret etmiyorum, saygısızlık yapmıyorum, küfür etmiyorum hakeme. Peki itiraz da mı etmeyelim? Ya itiraz etmeyelim mi yani biz pozisyonlara? yirmi beş tane faul verdi rakibe, iki tane faul çalmadı bize. İtiraz etmeyelim mi? Sarı kart, kaç tane sarı kart pozisyonu var? Ee, biz Larin'e gösterilen sarı kart var Fenerbahçe maçında. Ee, şimdi diyor ki bize sarı kart pozisyonunda yok diyor, avantaj yok, kural öyle diyor. E bize uyguladınız o kuralı, bize gösterdiniz. Bu, burada mı o kural işlemiyor? E bizim öteki maçta işledi o kural gayet güzel. Bu maçta işlemiyor o kural. Ya da bu kuralları öğretin o zaman hakem arkadaşlara. Kuralları bilmiyorlar. Ya da yarısı biliyor, yarısı bilmiyor o zaman bu kuralları. Oyunun bütün doğallığı gitti. Doğal mual artık oyunun doğallığı falan kalmadı. Tamamen VAR'da oturan arkadaşların zevkine göre maç oynuyor herkes. Ve en dertli olan taraf biziz. Geçen sene de aynısı başımıza geldi. Bu sene de aynısı başımıza geliyor ve gelmeye devam ediyor. Biz nasıl yarışmacı takım olacağız bu şekilde? Yani sen böyle durup dururken hiç bu şey olmayan pozisyonlarda zart diye çağırıp penaltı noktasını gösterirsen oyunun doğallığı gitti. Yok doğallık falan oyunda. Mert Hakan'a yandaşa neden kırmızı kart vermedin? O da sarı kart, ikinci sarı kart. Kural diyor bunu. Çok net. Tartışmasız bir ikinci sarı kart. Neden onu atmıyorsun? Şimdi bunları yapmayacaksın. Tamam, fauller olabilir, bana verebilirsin, ona verebilirsin. Olabilir. Ama ikinci sarı kart kural çok açık. Kural açık. Atacaksın oyuncuyu, niye atmıyorsun? E, gerek yok. Yani sen sarıyla beyazın maçını yönetiyorsun. Seni ilgilendirmez kimin kimle oynadığı. Sen ne görüyorsan onu çal. Sen kuralları uygula. Başka maçlarda bakıyorum kurallar çok güzel uygulanıyor. Bizim maçlarda kurallar bir şekilde değişkenliğe uğruyor.